Bel fıtığı ameliyatı riskleri nelerdir? Diğer tüm cerrahilerde olduğu gibi bel fıtığı ameliyatı da bazı riskleri barındırır. Ancak ameliyat sinirlerin yanında yapıldığı için bel fıtığına özel bazı riskler de vardır. Bunlardan en endişe edileni sinirlere verilecek bir hasardır. Ameliyat sinirlerin yanında yapıldığı için böyle potansiyel bir risk vardır. Ancak binde birden bile az görülür. Bazı hastalarda bu geçici, bazen de kalıcı problemlere yol açabilir. Yine enfeksiyon diğer hastalıklarda olduğu gibi bel fıtığı ameliyatında da görülebilir. Ancak endoskopik yani kapalı yöntemle yapılan bel fıtığı ameliyatlarından sonra enfeksiyon hemen hemen hiç bildirilmemiştir. Belki de en sık gördüğümüz problem bel fıtığı cerrahisi sonrası açık mikrodiskektomi ya da tam kapalı yöntem kullanılsa da fıtığın tekrar etmesidir. Aslında problem fıtığın bozulmuş olması, yani diskin bozulmuş olmasına bağlı yeni fıtık çıkmasıdır ki buna nüks denir. Genellikle ilk 3 ayda ve hastalığın yaklaşık %10, %15'inde görülür. Yeniden bir cerrahi gerektirir.